Herkese merhaba. Vites konusuna değinmek istiyorum bu videoda. Vites değiştirirken bazen zorlandığınız oluyor. Aslında bunun sebebi debriyaja tam olarak basmamak. Debriyaja tam bastığınız zaman vites yumuşacık geçer. Bazen çok zorlanıyorsunuz. Sanki vites e, çok sertmiş gibi, geçmiyormuş gibi. Halbuki pamuk gibi geçen bir şeydir vites. E, debriyaja tam bassanız işlem çözülecek. E, bu videoda buna yer vermek istedim. İsterseniz videomuza geçelim.
Arkadaşlar bakın, e, üç ile dördün ortası boş vitestir. Yani şurası boş vites. Bu arabayı birinci vitese almak için debriyaja sonuna kadar basıp sola doğru itiyoruz. Sola doğru ittiğiniz zaman duvara dayanmış gibi bir durum oluşuyor. Bakın, ee, daha fazla gidecek bir yeri yok. Ve ileri itiyoruz birinci vites. Şöyle tekrar gösterelim. Bakın üç ile dördün ortası boş vites. Sola doğru itip yukarı itiyoruz birinci vites. Çok kolay. Debriyaja tamamen bastığınız zaman bu vites pamuk gibi geçer. Tek parmakla bile geçer. Bunu kendinize doğru baskı uygulayarak aşağı doğru çekerseniz ikinci vitese kolaylıkla girer. Birinci viteste kalktınız. Hızınızı aldınız. Arabanın devrini aldırdınız. Gazdan ayağınızı çekip debriyaja sonuna kadar basıyorsunuz. Ondan sonra kendinize doğru baskı uygulayarak aşağıya çektiğiniz zaman bu vites kolaylıkla ikiye girer. Bazen ne yapıyorsunuz? Mesela birinci vitesten çekiyorsunuz. Araba boşa düşüyor. Tekrar aşağı çekiyorsunuz. Direkt dörde gidiyor vites. Ee, dolayısıyla birinci vitesteyken araba ikiye yükseltmek istediğinizde bunu kendinize baskı uygulayarak aşağı çekerseniz o zaman ikinci vitese girer. Ve tabii ki tam basmazsanız debriyaja vites çok sertmiş gibi oluyor. Ondan sonra e, şöyle hareketler yaparak e, zorlanıyorsunuz. Kendiniz de zorlanıyorsunuz. Halbuki hiç buna gerek yok. Bunun çaresi debriyaja sonuna kadar basmak ve vitese kibar davranmak. Bakın ikinci vitesi aldım. İttirdim. Boşa düştü. Boşa düştüğünü hissettim. Tam karşısı üç. Onun tam aşağısı dört. Zaten bütün araçların viteslerinin üzerinde e, gördüğünüz gibi şemayı gösteriyor. Bu araç e, mandallı. Buradan mandala basıyorsunuz. Bunu tam sola dayayıp yukarı ittirdiğiniz zaman geri vitese giriyor. Boşa almak için ise mandala basmaya gerek yok. Bunu avucunuzla kavrayıp çektiğiniz zaman vites boşa düşüyor ve boşa düştüğünü gayet rahat, net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yani vites değiştirirken net hareketler yapmak lazım. Ee, böyle çaprazlamasına yukarıya değil de bilinçli olarak yaparsanız, mesela bunu sola dayadınız, bu bir duvara çarptı. İleriye ittiniz, ee, birinci vites. Aşağı ittiniz, ikinci vites. Üçüncü almak için, üçüncü vites almak için biraz ittirdiğiniz zaman boşa düştüğünü hissediyorsunuz. Tam yukarısı da üç. Bu şekilde. Gayet kolay. Kendinizi zorlamanıza hiç gerek yok. Tek püf noktası debriyaja tam olarak basmak ve bunu bu şekilde sakin bir şekilde ee, ikinci vitese, üçüncü vitese veyahut geriye almak.